Biz hastamız geldiği zaman hastamızın gülüşünde neyi sevmediğini ilk önce öğrenmeye çalışıyoruz. Bunu öğrenirken ondan aldığımız fotoğraflar, video kayıtları, kendi analizimiz, bütün bunlar onun gülüşüyle ilgili aslında beğenmediği şeyi ortaya çıkaracak bize ipuçları sağlıyor. Bunu tespit ettikten sonra televizyona yansıttığımız büyük görüntülerle diş eti seviyesi, diş seviyesi, ağızda dudaklarla gülüşün oranı, var olan siyah boşluklar, bütün bunları hastamızla beraber değerlendirerek bu boşlukları kapatmak için hangi yolu izlemeliyiz? Arkasından buna karar veriyoruz. Bunun için elbette estetik uygulamalarda hem çok az diş dokusunu kaybetmemize sebep olan ya da bazen hiç aşındırma yapmadan uygulayabildiğimiz laminalar baş tacı. Ama yine laminalarla aynı materyalleri kullanarak yaptığımız metal desteksiz gereğinde kronlar da dışarıdan bakıldığında ayırt edilmesine imkan olmayan uygulamalar. Onun için estetik bölgede, görünen bölgede yaptığımız bu çalışmalarla hastanın diş eti, diş seviyelemesi, yani oranlanması, buna pembe estetik, beyaz estetik diye tabirler de kullanılıyor. Bu seviyelemeleri yapıp güldüğü zaman dudaklarıyla harmoni içinde güzel bir gülüş sağlamaya çalışıyoruz. Bunu öncesinde gerekirse yaptığımız vakaları göstererek, gerekirse bazı dijital uygulamalarla hastamızda dijital olarak ön gösterim yaparak bir noktaya getirmek de mümkün. Ya da kendisinden aldığımız ölçülerle laboratuvarda yaptığımız ön çalışmaları ağzına aktarıp ona sonunda çalışmanın nereye varacağını öncesinde göstermek ve bir sürprizle karşılaşmadan bu işi çözmek de mümkün. Laminalar en sevdiğimiz, en konservatif, yani diş dokusunu en koruyucu uygulamalar. Bu uygulamalarla dediğim gibi bazen hiç diş kesimine gerek kalmaksızın hastamızı o gülüş seviyesine ulaştırmak da mümkün. Bazen ufak tefek düzeltmeler yaparak, sadece dişlerin ön yüzlerinden aşındırmalar yaparak gene aynı gülüşe bu aygıtlarla ulaşmak da mümkün.